Merhaba sevgili çocuklar. İngilizce kampımızın on ikinci dersine hoş geldiniz. Ünitemiz Numbers. Bugünkü konumuz ise How many kalıbı. Kaç tane demek çocuklar? Evet, her zaman olduğu gibi öncelikle kelimelerimizi tanımamız gerekiyor. Verilen cümleleri daha iyi anlayabilmemiz için bu kelimelerin anlamlarını çok iyi bilmemiz gerekiyor çocuklar. Board, yazı tahtası demek. Book, kitap demek. Crayon, boya kalemi demek. Desk, sıra demek. Notebook, defter demek. Paper, kağıt demek. Çocuklar, pen ve pencil'ı karıştırmayalım. Pen, tükenmez kalem demek. Pencil ise kurşun kalem demek. School bag, okul çantası demek. Scissors, makas demek. Table, masa demek. Window, daha önce öğrenmiştik, pencere demek. Eraser, silgi demek. Ruler, cetvel demek. Numbers, bunları da öğrenmiştik geçen dersimizde. Sayılar demek. One, bir demek. Ten ise on demek çocuklar. Bir de birkaç kelimeden oluşan kalıplarımız vardı çocuklar. Burada yuvarlak içine aldığım kelime değişebilir ama how many kaç tane demek çocuklar. Are there var demek. Kaç tane kurşun kalem var demek. Cevap olarak ise five sayıları öğrenmiştik. beş kurşun kalem diye cevap verebiliriz. Ya da there are kalıbını kullanıyoruz. Yine var demek. Seven books, yedi kitap. Çoğul olduğu için sonuna S geliyor çocuklar. Pencil, kurşun kalem. beş tane kurşun kalem diyoruz ama sayıca birden fazla olduğu için sonuna S geliyor çocuklar. İngilizce'de ler, lar anlamında, çoğul anlamında. How old are you? Öğrenmiştik. Kaç yaşındasın diye soruyor. Kısa ve uzun cevap verebilirdik. I am seven, ben yedi yaşındayım ya da uzun olarak I am five years old şeklinde uzun cevap verebiliriz. Bu dersimizde how many kalıbını öğreneceğiz. How many kaç tane demek, there are var demek. Evet, bu dersimizde bu kelimelerden yola çıkarak cümleler kuracağız. Dolayısıyla bu kelimeleri iyi öğrenmemiz gerekiyor. Derse başlamadan önce çocuklar bu kelimeleri defterlerinize yazmanızı isterim. Anlamlarını da yazmanızı isterim. Bir de bunları okumanızı isterim. Bu şekilde dersi dinlerseniz daha verim alacaksınızdır.
Evet çocuklar, burada verilen nesnelerin kaç tane olduğunu altlarına yazmamız isteniyor. Ama öncelikle bunların isimlerini çok iyi bilmek gerekiyor. Burada iki tane çanta görüyorum. iki. Önce sayımızı yazıyoruz çocuklar. iki, two demekti. Çanta ise bag demekti. Ama iki tane olduğu için sonuna S getiriyoruz. Çocuklar, birden fazla eşya olursa kelimenin sonuna S harfi getiriyoruz. Unutmayın. Evet, bu kurşun kalemdi. Bu ise boya kalemi. Burada bir tane boya kalemi var. Dolayısıyla one diye yazılır. Evet, boya kalemi neydi çocuklar? Crayon şeklinde yazılıyordu. One crayon. Bir tane boya kalemi. Bakın sonuna S getirmedim. Çünkü bir tane olduğu zaman S gelmez. Ama bakın üç tane var. Üç neydi çocuklar? Three. Şimdi üç tane boya kalemi diyeceğim. Crayon yazdıktan sonra sonuna S koyuyoruz. Crayons. Üç boya kalemi. Bir tane kitabımız var. One book. Bir kitap. Şimdi ise dört tane kitabımız var. Dört, four demekti. Four books. Sonuna S'yi yazıyoruz çocuklar. Evet, şimdi ise kurşun kalemimiz neydi? Öncelikle sayısını yazıyoruz. One ve kurşun kalem pencil demekti. Bir kurşun kalem. Şimdi ise altı tane kurşun kalem var. Altı, six pencil dedikten sonra sonuna S koyuyoruz. Six pencils. Altı kurşun kalem. Evet, şimdi bunların isimlerini şöyle bir yazalım bir daha. Kurşun kalem pencil demekti. Okul çantası. Bakın school okul demekti. School bag okul çantası. Boya kalemi ise çocuklar crayon boya kalemi. Yazı tahtası board demek çocuklar. Makas ise çocuklar bunun yazımına dikkat edelim. Scissors. Böyle iki tane S harfi yazıyoruz, unutmayın. Evet, sıra. Gördüğünüz gibi bakın bu masa, bu sıra. Sıraya biz desk diyoruz. Masaya ise table diyoruz. Cetvel ise çocuklar ruler. Unutmuyoruz. Ruler cetvel demekti. Silgi ise çocuklar eraser ya da rubber. İkisi de silgi demek çocuklar. Evet, bol bol bu etkinlikleri pekiştirmek için anlamlarını soracağım size. Kurşun kalem, pencil, kapı ise door, sıra ise desk, masa table. Makas ise çocuklar scissors, çanta school bag, kitap book, defter ise çocuklar notebook. Bu arada okul çantasına school bag de diyebilirsiniz. Sadece çanta da olarak bag de diyebilirsiniz çocuklar. Cetvel ise çocuklar ruler demek.
Bu ise kalem açacağı, pencil sharpener, kalem tıraş. Yazı tahtası ise çocuklar board şeklinde yazılıyordu. Evet çocuklar, bu dersimizde kullanacağımız kelimeleri öğrendikten sonra şimdi ise sorumuzu soralım. Bu kelimelerden kaç tane varmış diye, yani how many kalıbını kullanacağız. How many kaç tane? How many bir nesnenin, hayvanın ya da kişinin kaç tane olduğunu sormak için kullanılır çocuklar. Şimdi buradaki cümlemize bir bakalım. Burada kaç tane kitap var demiş. Yani how many kaç tane, books kitap, are there var demek. Are there diye sorduğu zaman cevap olarak ise are there'i ters çevirip there are diye başlıyoruz. Var diyoruz. Ne varmış? Seven books. Var. Yedi tane kitap. Yani yedi tane kitap var demek. How many kaç tane diye soruluyor değil mi çocuklar? How many diye sorulduktan sonra ya there are diye cevap vereceğiz ya da there is diye cevap vereceğiz. Ne zaman bunları kullanacağız? There is demek için bir tane olması lazım çocuklar. Yani bir tane olduğu zaman is, birden fazla olduğu zaman are kullanılıyor çocuklar. Yani burada there is one pencil. Bakın zaten sonuna s koymamış. Eğer sonuna s koyuyorsa birden fazla var demektir. Bu da are kullanılacak demektir çocuklar. Şunu unutmayın. There is bir tane olduğu zaman kullanılır. There are birden fazla olduğu zaman kullanılır çocuklar. Cümlelerimizi bir okuyalım. How many books are there? Ne demiştik? How many kaç tane? Books kitap, are there var. Kaç tane kitap var? There are diye söylediğine göre birden fazla kitap varmış. Var. Three books. Üç kitap var. How many yine kaç tane diye soruyor. Pencils are there? Kaç tane kurşun kalem var? Bakın bir tane varmış. O zaman bir tane olduğu zaman there is diye söylüyorduk. Çok olsaydı there are diye söyleyecektik. There is one pencil. Yani bir kurşun kalem var diye cevap veriyoruz. Burada how many kaç tane sorusunu sormayı öğrendik. There is ve there are kalıplarını öğrendik. Bir tane olursa there is, birden fazla olursa there are kalıbını kullanıyoruz çocuklar. Haydi bolca etkinlik yapalım şimdi. Öncelikle bu kelimelerin anlamlarını bir altlarına yazalım. Bize diyor ki how many, kaç tane olduğunu yazın diyor. Kısa cevap vermiş ama biz uzun cevabı da öğreneceğiz tabii ki. Eraser, silgi demekti. Crayon, boya kalemi demekti. Pencils, kurşun kalem demekti. Scissors, makas demekti. Rulers, Cetvel demekti çocuklar. Şimdi sorumuzu bir soralım. Sorular nasıl soruluyordu? Öncelikle how many kalıbını kullanıyorduk. Kaç tane demekti? Kaç tane varmış? Ne? Crayon. Şimdi kelimemizi yazıyoruz. Crayons. Yani boya kaleminden kaç tane var diyeceğiz. Var nasıl söyleniyordu? Are there. Hepsinin sorularını bir soralım çocuklar. Cevaplarını birazdan vereceğiz. Evet, sorularını sorarken çocuklar önce how many kalıbıyla başlıyoruz demiştik. Sonra ise bakın are there'ler sona gelecek. How many kaç tane demekti? Are there var demekti. Kaç tane neyi soruyor burada bize? Pencils. Yani kurşun kalem kaç tane var diye sordu. Burada ise makası soracak. Scissors. Kaç tane scissors var? Yani are there. Kaç tane makas var diye sordu. Burada ise cetveli soracak. Yani rulers. Kaç tane cetvel var? Gördüğünüz gibi kalıplarımız bunlar. Sadece değişen kelimelerimiz. How many kaç tane, sonra kelimemiz ve daha sonra are there var kalıbı çocuklar. İki türlü yazabiliriz. Bir kısa cevabını yazacağız şimdi. Evet, sayılarını yanlarına yazdım. Burada silgi beş tane, boya kalemi dört tane, kurşun kalem altı tane, makas iki tane, cetvel sekiz tane. Tabii ki kısa cevap olarak sadece dört, yani four. Kurşun kalem altı tane, yani six. Makas iki tane, yani two. Cetvel sekiz tane, yani eight. Bunlar sadece sayıyı vererek cevap verilebilir şeklinde belirtmiş. Ama uzun cevabı şöyle vermemiz gerekiyordu çocuklar. Öncelikle bize ne soruyordu? Kaç tane boya kalemi var? Crayons are there. Dört tane var diyeceğiz. Bakın birden fazlaysa there are kalıbını kullanacağız. There is sadece bir tane olduğu zaman, yani one diye bahsedeceğiz. Ama birden fazla olduğu için şimdi bunlar biz there are kalıbını kullanacağız. There are kaç tane varmış? Four. Neymiş? Crayons, yani boya kalemi. Bakın there are dedim, sayısını yazdım, ismini yazdım. There are four crayons. Yani dört boya kalemi var diye belirttim çocuklar. Hepsinin uzun cevabı bu şekilde, kısa cevabı da bu şekildeydi çocuklar. Burada biraz önceki etkinliğimizin aynısı ama uzun cevap şeklinde vermemiz isteniyor. Bakın Bir tane olan bir nesne olsaydı there is kalıbını kullanacaktık. Ama gördüğünüz gibi hepsi birden fazla. Dolayısıyla biz there are kalıbını kullanacağız. Bize önce sorusunu sorması lazım. How many ile başlamış hepsi. How many ile sorduktan sonra kelimemizi yazıyoruz çocuklar. Sandalye nedir? Chairs. Öğrenci students. Sıra desks. Okul çantası school bags. Masa tables. Silgi rubbers. Cetvel rulers. Bakın ikisini karıştırmayın çocuklar. Silgi rubbers. Cetvel ise rulers şeklinde söyleniyor. Pencil kalem demekti. Case kutusu. Pencil case kalem kutusu. Evet, ne yaptık? Önce kaç tane diye sorduk. Sonra kelimemizi yazdık. Şimdi ise kalıbımızın diğeri neydi? Are there, var. Sonlarına are there kalıbını yazdık gördüğünüz gibi. Cevap olarak ise there is ya da there are kalıbını kullanacağım. Ama çocuklar there is'i sadece bir tane olduğu zaman kullanıyordum. Ama bakın burada üç tane. Are, dört tane birden fazla. Are, üç tane birden fazla. Are. Sadece bir olsaydı is kullanacaktım. altı tane are, there are. Evet, sekiz tane yine birden fazla olduğu için there are. yedi tane cetvel diyor. Dolayısıyla yine birden fazla there are ve beş tane kalem kutusu dediği zaman da yine birden fazla there are. Kalıplarımızı yazdıktan sonra şimdi sayıları ve isimleri önemli. Bakın üç tane. Three. Ne ama? Students. Three students. üç öğrenci var. dört sıra. Four desks. üç okul çantası. Three school bags. altı masa. Six tables. sekiz silgi. Eight rubbers. yedi cetvel. Seven rulers. beş kalem kutusu. Five pencil case. Cevap olarak ne yazdık çocuklar şimdi? There are kalıplarını kullandık. Daha sonra ise sayısı kadar bu cismi yazdık. Three students. üç öğrenci. Four desk. dört sıra. Three school bags. üç okul çantası. Six tables. altı tane masa yazdık. Eight rubbers. sekiz silgi yazdık. Seven rulers. yedi cetvel yazdım ve five pencil case. beş kalem kutusu yazdım. Dikkat ettiyseniz birden fazla olduğu için kelimelerin sonunda S harfi var çocuklar. Dolayısıyla biz de bunları unutmuyoruz. Yani kelimemizin sonuna birden fazla olduğu için S kalıbını yazıyoruz. Artık there is ve there are kalıbını kullanmayı biliyoruz. Zaten bir tane vermemiş hiç şekil olarak. Dolayısıyla hep there are kalıbını kullanacağız. There are Ve daha sonra books, kitap. Kaç tane varmış çocuklar? Six, altı tane kitap. Ama S yazmayı unutmuyoruz birden fazla olduğu için. There are kalıbımızı kullandık. üç, altı, yedi tane erasers ya da rubbers. İkisi de silgi demek çocuklar. Seven rubbers. yedi tane silgi var dedim burada. Burada da dört cetvel varmış. Önce there are kalıbını kullanıyorum. Daha sonra sayısı dört yani four. Ve daha sonra kelimemizin ismi ruler. Ama çoğul olduğu için sonuna S yazıyoruz. Evet, üç tane masamız var. There are kalıbını kullanıyoruz. üç olduğu için three. Bakın there ve three'yi karıştırmayın çocuklar. Three, üç, there var demektir. Unutmayın. Daha sonra ismini yazıyoruz. Table, çoğul olduğu için de S'yi unutmuyoruz. Evet, şimdi ise sıramızda iki tane sıramız varmış. There are diyeceğiz. Daha sonra iki dediği için two ve ismini yazıyoruz. Desk dedik ve sonra S'yi yazıyoruz. Çocuklar bir şey sorayım. Mesela şunlar olmasaydı, sadece bir tane cetvelimiz olsaydı ne yazacaktık? There is diyecektik bu sefer ne? There is dedikten sonra bir tane olduğu için one, e, cetvelimizin ismi de ruler. Bakın S'yi yazmadım çünkü bir tane var. Neler değişiyormuş? Are yerine is, sonuna da S yazılmıyor. Sadece iki değişiklik var. Zaten bir one demekti. Evet, bunlara da dikkat edelim. Bakın burada ise sorusunu sormuş ama are there şeklinde uzatmamış. Biz de are there şeklinde cevap vermiyoruz. Sadece gördüğümüz three sharpeners, yani üç kalem tıraş diye belirtiyoruz. Mesela burada how many kalıbını kullanıyoruz. Daha sonra silgi eraser demekti. Kaç tane silgi diye sorduğu zaman iki silgi diye belirtiyoruz. Yani there is, there are kalıbını kullanmadıysa biz de kullanmıyoruz çocuklar. Uzun cevap olarak buraya are there yazsaydı biz de are there kullanıldığı için başına there are kalıbını kullanıyorduk. Burada kullanmadığı için biz de bunu burada kullanmıyoruz çocuklar. Evet çocuklar, burada balonların sayısını soruyor. Soruları hep aynı zaten. How many balloons are there? Kaç tane balon var diye soruyor. Biz sadece sayılarını yazacağız çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz balon yani eight balloons. bir, iki. iki balon, two balloons. bir, iki, üç balon, three balloons. bir, iki, üç, dört, beş balon, five balloons. bir, iki, üç, dört balon, Four balloons. Kaç tane balon varın cevapları kısa şeklinde böyleydi çocuklar. Evet, şu ana kadar öğrendiklerimizi şöyle bir kısa tekrar edelim çocuklar. Hello dediği zaman biz goodbye demeyiz, hi, merhaba deriz çünkü. What is your name? Senin adın ne dediği zaman I am six, yani yaşımızı söylemeyiz, adımızı söyleriz. Evet. How old are you? Kaç yaşındasın dediği zaman da bir cisim ismi söylemiyoruz, yaşımızı söylüyoruz. Years old'la biten bir cümlemiz olması gerekiyordu ya da kısaca I am seven şeklinde belirtmemiz gerekiyordu. How many? Kaç tane kalıbı? Books. Kaç tane kitap var dediği zaman bakın kitap olarak soruyorsa beş tane, there are five books, there are five scissors. Sana kitap olarak soruyorsa sen de kitap olarak cevaplamalısın. Başka bir kelime olarak değil. What is that? That cisimleri gösterirken bu nedir diye sorduğumuz zaman öğrenciyi söyleyemeyiz. Canlı birini değil, cansız varlıkları kullanırız. Dolayısıyla it's a balloon şeklinde gösterebiliriz. How are you? Nasılsın dediği zaman günaydın denmez. Good morning. I am okay, thank you şeklinde iyiyim, teşekkürler şeklinde cevap verebiliriz. Good afternoon dediği zaman biz de aynı şekilde good afternoon şeklinde cevabımızı vermemiz gerekiyor. Teşekkür ederim dediği zaman da I am sorry, üzgünüm denmez. Rica ederim şeklinde cevabımızı verebiliriz çocuklar. Evet sevgili çocuklar, bu dersimizde sizlere how many kalıbıyla soru sorulmasını gösterdik. How many kaç tane demektir. There is ve there are şeklinde cevaplarımızı verebiliyorduk bu soru sorulduğu zaman. Peki ne zaman there is, ne zaman there are kalıbını kullanıyorduk? There is bir cismin sadece bir tane olduğu durumlarda kullanılır. Birden fazla olduğu zaman there are kalıbı kullanılır ki there is ya da there are var demektir sevgili çocuklar. Kaç tane var diye sorduğu zaman biz de sayısını ve ismini belirterek there is ya da there are kalıbını kullanabiliriz. Evet sevgili çocuklar, bolca örnek yapmaya çalıştık ama dediğim gibi en iyi öğrenme yöntemleri yazarak öğrenmedir çocuklar. Bu dersimizde görmüş olduğumuz kelimeleri videonun en başında gösterdim. O kelimeleri defterlerinize yazıp Türkçe anlamlarını da söylerseniz, Türkçe anlamlarıyla birlikte yazarsanız ve bunları bir kere okursanız öğrenmeniz daha kalıcı olacaktır ve daha kolay öğreneceksinizdir sevgili çocuklar. Evet, bu dersimizde kullandığımız materyaller için Sargın Yayınları ailesine teşekkür ediyoruz ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın.